Karabatak komutanı mı düşünüyorsun?
Onu düşünüyorum. Başka şeyleri düşünüyorum. Düşün düşün bitmiyor ki çaylak.
Ne oldu abi, bilmediğim bir şey mi var? Söyle bana, söylemem kimseye söz. Hadi abi.
Az daha baba oluyordum biliyor musun?
Ne? Eylem?
Hamileydi. Saklamak zorunda kaldık bir süre. Yani mecbur. Sonunda söyleyecektik ama. Karabatak'ı bulmaya gittiğimizde adamların eline düştük işte. Biliyorsunuz. Direndik. Direndik de adamlar hırpaladılar bizi. Eylem yerdeydi. Tekmelemeye başladılar. Acımadı. Orada aldılar canımızı. Kalbimi söktüler sanki.
Abi niye söylemiyorsun? Ya bunca acı tek başına yaşanır mı?
Yaşanıyor. Yaşanıyor. Allah kahretsin ki yaşanıyor.
Eylemin yüzüne bakmaya utanıyorum oğlum. Oradaydım. Gözümün önünde oldu her şey. Hiçbir şey yapamadım. Kızı yerde. Adamlar tekmeliyor. Oradaydım Çaylak. Oradaydım. Hiçbir şey yapamadım, oradaydım.
Abi abi. Yaktın yaktın beni. Abi. Bak gözünü seveyim, kızı yalnız bırakma. Şimdi en çok sana ihtiyacı vardır onun. Benim haddim değil ama.
Yok. Haklısın. Doğru söylüyorsun kardeşim benim.
Abim benim. Eyvallah.
Nasıl ya? Kahrolmuşlar. Biz nasıl hiç fark etmedik bunu?
Boncuğum. Erkek olursa ismini Fethi koyar mıyız?
Koyarız tabii.
Sağ ol boncuğum. Sağ ol. Hadi.
Sen de gittin be avcı. Aga bir müsaade etmediniz şehit olalım. Hepiniz benden önce gidene mi? Mücahit serden geçti kalsın burada. Her birinizin yatağına sersin Türk bayrağını. Şehit olmak için can atarken kahrından ölsün.
Allah korusun komutanım.
Bana bakın beyler. Artık tamam. Artık tamam. Benim bu timden bir şehit daha görecek halim kalmadı. Herkes aklını başına alsın. Herkes kendine gelsin. Ölmeyin oğlum. Ölmeyin. Ölmeyin.
Komutanım.
Rahat uyu Fethi. Timin görevinin başında. İlk işleri de kanını yerde bırakmamak olacak. Biz senin kahramanlığın sayesinde hayattayız. Sen bize bir armağan verdin. Ve biz o armağana gözümüz gibi bakacağız. Ölmeyeceğiz Fethi. Kanını dökenlerden tek tek hesap sormadan ölmeyeceğiz. Öyle değil mi beyler? Emredersiniz komutanım. Şimdi komutanınızla vedalaşın. Şu andan itibaren çalışmaya başlıyoruz. Acımız yüreğimizi dağlayacak. Bunun başka yolu yok. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Şehidimiz diğer şehitlerimize bizden selam götürsün. Bu ülke onun kahramanlığını unutmayacak. Aldığımız her nefeste onu hatırlayacağız. Söz mü?
Söz komutanım.
Kaldık mı bir başımıza Gonca? Bundan sonra sadece senle ben varız. İkimiz yalnızız artık. Bundan sonra sen bana, ben sana emanet. Çok özledim şimdiden Gonca. Ne yapacağım ben böyle bilmiyorum.
Bazen onu seninle dertleşirken görürdüm uzun uzun. Deli herhalde diyordum. İnsan bir silahla bu kadar ne konuşur ki? Bu nasıl bir sahiplenme? Nasıl bir sevgi bu? Sonradan anladım aslında seninle konuşmuyordu. Yani yanlış anlama, alınmanı istemem. Ama doğrusu bu. Kendisiyle konuşuyordu. Seni kendinden ayırmıyordu. İkiniz bir olunca avcı oluyordu. Hayat koruyordu. Düşman vuruyordu. Şimdi Fethisiz ne sen avcı olabilirsin, ne de bana kalbimdeki acıyı unutturabilirler. Vurulduk be Gonca. Bu sefer kalbimizden vurulduk.
Oturun arkadaşlar. Şimdi size bir şey izleteceğim. Biliyorum. Acımız taze. Bu izleyecekleriniz hiç hoşunuza gitmeyecek. Ama bunu yapmak zorundayız. Atladığımız her bir nokta bizi hedeften uzaklaştıracaktır, unutmayın. O yüzden sadece izleyin. Acınızı kontrol altına alın. Eylem.
Erdem albayım kusura bakmayın geç kaldım.
Biz de saldırı gününe ait görüntüleri inceleyecektik.
Saldırının görüntüleri mi?
Eylem sen izlemesen daha iyi.
Nasıl izlemeyeyim Erdem Albayım? Hiç mi anlamadınız beni, hiç mi tanımadınız? İzleyeceğim ki neden burada olduğumu hatırlayayım. Öfkem hiç dinmesin.
Nasıl istersen.
Ah be komutanım be.
Şuna bak nasıl çullanmışlar üstüne.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Bin kere amin.
Kaç kurşun yedi komutanım? Ben 3 tane saydım.
Fazlası var.
Senin timde maşallah her biri ayrı kahraman, her biri ayrı yiğit.
Avcı bir başkaydı usta. Bilirsin bizim askerler hep genelde dar gelirli ailelerin çocuklarıdır. Avcı öyle değildi, ailesi zengindi. İstese dünyanın her yerinde istediği işi yapardı.
Hadi ya.
Öyle. Bir meseleden bozulmuş araları, hiç konuşmazdı.
Erdem Albayım durdurabilir misiniz?
Ne oldu?
Biraz geri sarabilir misiniz? Bu Fethi'nin öldürdüğü son saldırgan. Bununla beraber ben 10 kişi saydım, doğru mu?
Aynen komutanım, ben de 10 kişi saydım.
Morgda 9 ceset vardı.
Demek ki biri yaralı kurtuldu.
Yani avcı komutanıma kurşun sıkan namertlerden biri yaşıyor hala öyle mi?
Ben hemen araştıracağım izninizle.
Tamamdır Eylem.
Komutanım, Karabatak komutanıma haber verdik mi?
Hayır. Sizden birine ulaşırsa da sakın durumu belli etmeyin. Bir delilik yapıp hayatını tehlikeye atabilir.
Anlaşıldı komutanım. Komutanım, madem yanında haber verelim temizlesin Dragan'ı. Zaten bizim de istediğimiz bu değil mi?
O tabii. Ama şimdi değil. Ülkemizin sınırlarına yakın bölgelerde çok başka oyunlar oynanıyor Mücahit. Karabatak Mayıs ayına kadar sözde bir devlet kurulacağından bahsetti. Bunun detaylarını ve arkasındaki güçleri öğrenmeliyiz.
Peki ya orada bir şekilde avcı komutanının şehit olduğunu öğrenirse ne olacak?
Yaşatmaz komutanım Dragan'ı. Öldürür.
Dua edelim de böyle bir şey olmasın.
Hah, gelin beyler gelin. Size güzel haberlerim var. Bizim paralı askerler ortalığı karıştırmış. E tabii profesyonellerle çalışınca böyle oluyor.
Ne oldu?
Ne olacak? Bizim bomba yüklü kamyonlarımızı önlediği için ödül alacak olan o time ödül töreninde saldırmışlar. Sevinmedin mi?
Yo, sevindim. Niye sevinmeyeyim? Hepsi mi? Bir şey olmuş mu hepsine?
Maalesef hepsi değil. Bir tanesi. Neydi o? Keskin nişancı olan adı neydi?
Avcı.
Heh, avcı. İşte onu indirmişler. Delik deşik etmişler. Yine iyi direnmiş seninki. Yani seninki diyorum, kusura bakma. Yalan da olsa bir geçmişiniz var neticede.
Sonra ne olmuş?
Sonra ne olacak? Direnmiş direnmiş ama bir yere kadar. Geberip gitmiş ondan sonra. Tam bir cevap olmasa da Türklere güzel bir cevap verdiğimizi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Daha yeni başlıyoruz diyorum. Bu adamlardan bize daha çok lazım Dragan.
Merak etme, dostumuzla konuştum, gerekli desteği verecek. Üzülmüş görünüyorsun.
Yo, niye üzüleyim ki? İlk defa birini öldürmüyoruz onlardan.
Doğru. Doğru, İlk defa öldürmüyoruz.
Ben şu mühimmatlara bakayım. Doğru düzgün dizemezler. Ne de olsa paralı asker değiller ya.
Alo komutanım.
Ateş, nasılsın?
Bu Dragan köpeği yalan söylüyor değil mi? Avcıya hiçbir şey olmadı. Doğruyu söyleyin bana. Avcıya bir şey yapmadılar değil mi?
Başımız sağ olsun Ateş.
Vatan sağ olsun komutanım.
Ateş. Ateş oğlum iyi misin? Ateş.
İyi değilim komutanım. Hakkınızı helal edin.
Bir delilik yapmadın değil mi oğlum?
Yapmadım komutanım. Ama yapacağım. Bundan sonra o Dragan'ı elimden kimse alamaz. Ona öyle şeyler yapacağım ki kardeşime sıktıkları kurşunları teker teker onlara yedireceğim komutanım.
Sakın, sakın Ateş. Eğer öyle bir şey yaparsan seni oradan sağ çıkarmazlar.
Kimin umrunda komutanım, kimin umrunda? Tek tek eksiliyoruz, görmüyor musunuz komutanım? Bu yılanın başını kopartmadan rahat yok bize artık.
Birincisi benim umrundasın. Buradaki kardeşlerinin umrundasın. İkincisi o yılanın başını keseceğiz. Ama önce vatan. Ateş unutma. Bizim görevimiz her ne yaşarsak yaşayalım, önce vatanın güvenliğini sağlamak. O yüzden Mayıs ayına kadar her ne planlıyorlarsa detaylıca öğrenmeden kimseye dokunmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Komutanım avcıya kıymışlar.
Sana anlaşıldı mı dedim Ateş.
Anlaşıldı komutanım.
Senden haber bekliyoruz Ateş. Gerekli bilgiyi alır almaz oraya gelip o Dragan alçağının canını alacağız hep birlikte. Biz şehitlerimizin kanını yerde bırakmayız.
Bırakmayız komutanım.
Ne oluyor lan? Bunlar da kim? Lan yoksa... Ne oluyor? Hop hop! Sen kimsin be? Ne oluyor oğlum? Çıkmasana! Siz kimsiniz kardeşim?
Ben kimden neden bahsettiğinizi bilmiyorum.
Bak, bir işaretimle bu arkadaş Kriko'yu indirir. Üstüne bir ton ağırlık düşer. Akşama kadar can çekişirsin, yine de ölemezsin.
Asla bir bilgim yok.
Ulan ne bilgim yok, elimizde görüntülerim var. Adamı sen almışsın oradan.
Hangi adamı?
İndir!
Öldürürler. Yaşatmazlar beni.
Zırlama! Bir askerimiz şehit oldu. Kahramanca. Senin taşıdığın o alçak şehit etti. Onun için senin ölüp ölmemen umurumuzda değil.
O benim kardeşimdi. Senin kafanı da koparırım. Şu tamirhaneye asarım. Benim sabrımı zorlama.
Nereye bıraktın lan adamı?
Birimler sokakta bir yere. Bir eve.
Tarif edebilir misin?
Ederim.
Eğer karın, çoluğun, çocuğun varsa hepsiyle vedalaş. Eğer yalan söylüyorsan onları bir daha göremeyeceksin.
Yok ama yalan söylemiyorum.
Kopuk. Eylem. Ne işin var burada?
Kim bu adam?
Bize bir müsaade edebilir misiniz?
Kim bu adam?
Hiç kimse.
Bir şey mi buldun?
Eylem bak.
Birini mi buldun Yavuz?
Sana söyleyemem.
Ne demek sana söyleyemem?
Evet buldum. Avcıyı öldüren katillerden birini oradan kaçıran herif.
Ne söyledin onlara? Ona bakma, bana bak!
Eylem, adam bana konuştu.
Bana da konuşsun.
Konuş. Konuşsana! Söyle! Konuş!
Eylem.
Konuşsana!
Burası tamirhane. Etrafta insanlar var. İndir şu silahı hadi.
Söyleyecek misin?
Eylem. Bana bak. Söyleyecek. Ver bana. Ver silahı. Güven bana.
Nasıl yaptınız lan? Neden? Evlenecektik lan biz. Çocuğumuz olacaktı. Kime sarılacağım ben şimdi? Kiminle yaşlanacağım? Kiminle uyuyacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Tamam Eylem.
Yavuz, ne yapacağım ben?
Bırakma kendini. Kendini bırakma. Bak avcıyı mutlu etmek istiyor musun? Git o adamı bul. Primler Sokak numara 14. Kaçmadan yakala hadi. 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 O adamı almayı Eylem'den çok kimse hak etmiyordu.
Haklısın. Eylem artık yabancımız değil.
İyi yaptın be komutanım. Bu herifi ne yapacağız?
Ben hallederim.
Ben gidiyorum, gelirim.
Kurtarın beni lütfen, çocuğum var.
Sus, yoksa gebertirim seni. Size silahlarınızı indirin dedim. 3'e kadar sayacağım. Yoksa karışmam. 1.
Avcı görüşün.
2.
Komutanım vuracak kadını.
O kadına bir şey olursa seni burada delik deşik ederiz.
Öyle de gebereceğim, böyle de gebereceğim. En azından giderken birini de götürürüm.
Tamam, tamam dur, dur. Dur.
Aslan kızım benim. Bu daha bir. Arkasındakileri de bulacağız. Fethiye bunu yapanları tek tek indireceğiz.
Helal be avcı kız.
Aratmadı komutanım.
Arkadaşlarına söyle. Emir aldıkları kim varsa tek tek yanınıza gelecekler. Biz şehidimizin kanını asla yerde bırakmayız. Ve bu ülkeye yapılanları asla unutmayız.